Merhaba arkadaşlar, ben Koray. Bugün sizlerle FIFA Mobile yirmi bir'de Toty etkinliğini konuşacağız. Ne zaman geleceğini, tavsiyeler, oyuncular, her şeyi konuşacağız bugün. Video geçmeden önce kanalıma abone olup video like atarsanız çok mutlu olurum. Şimdiden like atıp abone olan herkese çok teşekkür ederim. Arkadaşlar öncelikle ne zaman geleceğini tahmin edelim. Ee, aslında şöyle baktığımız zaman Premier Lig etkinliği bit-, bitişi on gün var. Yani altı Ocak'ta bitecek. E, Donduran Futbol etkinliği de on bir gün var. yedi, yedi Ocak'ta bitecek. Şimdi bunlara bakarak Toty'nin ne zaman geleceğini tahmin edebiliriz. E, ben Toty'nin dört Ocak'ta geleceğini düşünüyordum ama mesela, e, etkinliklerden sonra da gelebilir. Yani yedi Ocak'ta da gelebilir ama garanti olarak, e, dört yedi Ocak arası bir tarihte gelecektir. Benim tahminim dört Ocak ama yani yedi Ocak biraz daha ağır basıyor gelmesi hakkında. E, şimdi mesela Toty, e, gelecek ama mesela neler yapmamız gerekiyor? Öncelikle Toty geleceği için bir kere cevherimizin çok olması lazım. Yani ben de yorumları, e, okudum biraz, kendi videolarımın altındaki yorumları da her zaman okuyorum. Yani bir şey olursa oradan da ulaşabilirsiniz, yazabilirsiniz. Yani çoğu kişi Toty'yi bekliyor. E, mesela cevher de biriktiriyor. Bence çok da doğru bir, e, hamle yapıyorsunuz. Cevherinizi sakın harcamayın. Toty geleceği vakit yani yılın en iyi on birin herkes bir oyuncu almak isteyecektir. Birazdan o oyuncuları da sayacağız. Ekstra yedek oyuncuları da sayacağız. Yani cevheriniz bir kere, e, yani en kötü beş bin cevheriniz olması lazım. Gelmesine daha on gün gibi uzun bir süre var. Bence cevher kasın. Zaten, e, bu, e, dört mevsim yılbaşı takvimi etkinliğinde de bol bol cevher veriyor. Geçen günde yirmi beşinci gün büyük ödülde de bin beş yüz cevher vermişti oyun zaten. beş bin cevher veya daha yüksek bir cevherle Toty'ye girersek çok daha iyi olur bence. Şimdi coins, e, önemli. Coins'i nereden karşılayacağız? Şimdi şöyle baston şeker gibi çok, e, önemli bir etkinlik var. Yani bölüm var. Şuradan yirmi bin jeton alabilirsiniz. elli kez alabilirsiniz. Yani toplamda bir milyon jeton yani alabilirsiniz buradan veya oyuncu açın arkadaşlar. Yani gelen, e, seksen üstü oyuncuları satın. Yani coins yapın şimdiden. Şimdi şöyle baktığımız zaman benim de beş bin üç yüz elli Cardano'dan puanım var. Ben de Toty'yi hazırlık için yani yedi bin puan yapıp şuradan, e, Sommer'i alıp satmayı düşünüyorum. Yani coins ihtiyacımı böyle karşılayacağım. Yani, e, şu, e, yanlış yere bastım. Şimdi şöyle, e, geri gelelim. Şu, zaten şu donmuş hediyeler bölümünde bütün coins'i burada harcadık. iki buçuk milyon coins harcadık. Daha fazla coins harcamayın. E, bu jeton tekliflerini tabi almanız önemli ama daha fazla jeton harcamayın sağa sola. Buradan jeton alın veya şuradan oyuncu alın. Ne kadar erken oyuncu alırsanız da o kadar daha iyi. Şimdi bu doksan dörtlük Vardy'nin fiyatı şu an hani pazara baktım altı milyon falandı. Hani tabi, e, son üç gün kala falan bunun fiyatı bayağı düşecek. üç, e, beş milyon dört milyonlara da düşer. Yani şöyle, e, bir oyun, bir diğer oyuncumuz Wan-Bissaka, bu da pazarda beş buçuk milyon coins. Bu da dört buçuk milyon coins'e falan düşer. Ama ben Sommer'i alıp yani yedi milyon coins garantilemek istiyorum. Toty'ye hani biraz daha avantajlı başlamak istiyorum coins ve cevher bakımından. Bu dediklerimi yaparsanız Toty için bence e, iyi bir başlangıç yapmış olursunuz. Toty'de şimdi hani hangi oyuncular gelecek? Bir kere ben Prime Icon olarak doksan beşlik Ronaldo'yu bekliyorum. Ronaldo Nazario. Diğer bir adıyla Brezilyalı Ronaldo. Şimdi hangi oyuncular gelecek? Zaten kaleye e, yılın en iyi on biri Neuer, sağ bek Alexander Arnold, sol bek Alphonso Davies, stoperler Sergio Ramos'la Van Dijk. Orta sahaya geçtiğimiz zaman da on numarada De Bruyne, yanında defansif orta saha dediğimiz tabirle Thiago Alcantara ve e, Kimmich olacaktır arkadaşlar. Sağ tarafta zaten e, yıllardır Messi, sol tarafta da Ronaldo. Forvet'te de benim de hayranım olduğu, şey, e, Leva'nın da hayranı olduğum e, oyuncu gelecek. Lewandowski gelecek. Bunlar yılın on biri, yani yılın en iyi on biri Team of the Year. Bunun haricinde yedek oyuncular da gelecek. Mesela kaleye yedek oyuncu olarak Alisson gelecek. E, sağ beki bilmiyorum ama sol beke e, Andre Robertson gelecek mağaza e, teklifleri olarak. E, mesela mağaza teklifleri olarak da Neymar da gelecek. Onu da söyleyeyim. Şimdi orta saha, orta sahamızda yedek oyuncu olarak Kante falan gelecek. E, Casemiro gelecek. E, Forvet'e sol kanata mesela Mane. Sağ kanata e, yedek oyuncular bunlar arkadaşlar saydıklarım. Hani Salah falan gelecek forvete, Haaland olsun, Immobile olsun. Hani bu e, Lukaku olsun gibi çok güzel oyuncular gelecek. Orta sahada da yedek oyuncu olarak da hani mesela Han Henderson gelebilir. Fabinho da gelebilir. Yani bu dediklerimi de yapın. Coins ve e, şey de alın. E, cevher de alın bir yerlerden. Mesela te, e, teke tek maçlarını oynayın. Karşı atak maçlarını oynayın. Oralardan coins alın. Geçmişimi de oynayın. Oradan da çok güzel cevherler ve coinsler veriyor. Yani video bu kadardı. Kanalıma abone olup video like atarsanız çok mutlu olurum. Şimdiden like atıp abone olan herkese çok teşekkür ederim.